Kadınlar konusunda başarılı olmak için önce kadınları iyi tanımak gerekir. Avınız hakkında bilgi sahibi olmadan avlanamazsınız. Nasıl düşündüğünü, nasıl hareket ettiğini, ne istediğini bilmeden ona karşı bir adımda bulunamazsınız. Bir aslanı ele alalım. Uzun zamandır aç. Önüne gelen tüm avları kaçırmış. Bu aslanımız tecrübesiz bir aslan. Ne yapması gerektiğini, nasıl yapması gerektiğini bilmiyor. Hatayı da tam olarak bu noktada yapıyor. Avı hakkında bilgi sahibi olmadan onu avlamaya, onu ele geçirmeye çalışıyor. Fakat bu yanlış. Aslan avının her hareketini bilmeli. En azından tahmin etmeli. Aksi takdirde aç kalır ve yavaş yavaş ölüme mahkum olur. Bu bahsettiğim aslanı kendiniz olarak düşünün. Kadınları ise av olarak. Kadınlar hakkında hiçbir hususu bilmeden, hiçbir şekilde bilgi sahibi olmadan onlara yaklaşmaya ve onlarla birlikte olmaya çalışıyorsunuz. İşte bu yanlış. Öncelikle kadınları iyice tanımanız gerekiyor. Elbette her kadın aynı şekilde düşünüyor, aynı şekilde hareket ediyor şeklinde bir kaide yok. Her birinin kendine ait fikirleri ve düşünceleri var. Ama bazı şeyler sabittir. İstenilen eş, istenilen ev, istenilen araba ve istenilen mutlu son ve daha fazlası. Daha fazlasını bilmeden nasıl hareket edebilirsiniz? Ne söyleyeceğinizi, nasıl yaklaşacağınızı, ne yapacağınızı bilmeden başarı oranınız kaçtır? Oldukça düşüktür. Neredeyse sıfıra yakın. İşte bu noktada kadınları tanımanız ve buna göre hareket etmeniz gerekir. Yapmanız gereken ise basit. Kadınlarla arkadaş olmalısınız. Kadınlarla arkadaş olursak nasıl onlarla birlikte olabiliriz ki? Arkadaş ayağına mı yaklaşacağız? Tarzında düşüncelerinizi bir kenara atın. Birliktelik şu an tecrübesi ve bilgisi olmayan birisi için ileri seviye. Önce kadınları tanıyacaksınız. Kadınlardan, kadınlar hakkında bilgiler edinecek ve öğreneceksiniz. Güzel, çirkin, ortalama fark etmez. Düzey ayırt etmeksizin birliktelik düşüncelerinizi bir kenara atıp onlarla arkadaş olmaya bakın. Hoşlandığınız veyahut birliktelik istediğiniz kişilerle arkadaş olun demiyorum. Fakat onlara ulaşabilmek için önce onlar hakkında bilgi edinmek ve bunları uygulamak gerekir. Bu yüzden kadınları tanımak amacıyla diğer kadınlarla arkadaş olacaksınız. Arkadaş olmak pek zor değil. Onu düşündüğünü hissettir, flörtöz davranma ve onunla iken diğer kadınlar hakkında konuş.
Zaten diğer kadınlar hakkında konuşmak onu bir nevi friendzone almanız demektir. O da bunu algılayacak ve sizi friendzone'a atacak. Bu noktada alan memnun, veren memnun. Emin olun, o da sizden erkekleri öğrenecek. Cinsiyetler farklı ama mentalite aynı. Amaç aynı. Konusu bir şekilde açılır. Ona kadınları sorun. Ne isterler? Nasıl düşünürler? Neyden hoşlanırlar? Ne yapmayı severler? Ne yapmayı sevmezler? Nelerden hoşlanmazlar? Ve daha fazlası. Buradan sonrası biraz sizin hayal gücünüze kalıyor. Ama şunu da bilin. Kadınların söyledikleriyle yaptıkları bazen tam tersi olabiliyor. Bundan dolayı arkadaş olduğunuz kadına soruyorsunuz. Size yalan söylemesin, aldatmasın diye. Ama ne olursa olsun kadın kadındır. İlla ki birkaç oyalamaca ve yanıltmaca yapmaya çalışacaktır. Sağlam analiz edin ve bunları yemeyin. Yalnızca bir kadın arkadaşınız olmasın. Olabildiği kadar kadın arkadaş yapmaya çalışın. Bunun çok fazla yararı vardır. Hem çevre kazanırsınız hem de sıkıldığınızda vakit geçirebileceğiniz kişiler olur. Tatlı bir artısı da şudur. Kadınlar sizi diğer kadınlarla tanıştırabilir. Övebilir fakat gömebilir de. Bu tamamen sizin tutumunuza bağlı. İyi bir izlenim bırakmaya çalışın. Zamanla kadınları yavaş yavaş kavrayacaksınız. Fakat bu zaman asla kısa değildir. Uzun bir süreç olacak. Nasıl giyimlerden hoşlandıklarını, nasıl kokulardan hoşlandıklarını, nasıl duruştan hoşlandıklarını ve aklınıza gelebilecek tüm cevapları alacaksınız. Fakat bunu size hediye olarak bir mektupla göndermeyecekler. Kız arkadaşlarınızın hareketlerinden ve söylediklerinden çıkarım bulacaksınız. Bir nevi tümevarım yapacaksınız. Tümevarım ise şudur. Bir kadının hareketine bakacaksınız. Bu kadın bundan hoşlanıyorsa, bunu yapıyorsa diğer kadınlar da bundan hoşlanır, bunu yapar, bunu ister diye düşüneceksiniz. Örnek olarak bu kadın ağır parfümden hoşlanıyor. O zaman diğer kadınlar da bu parfümden hoşlanır şeklinde düşüneceksiniz. Ama göreceksiniz ki bu bir kişisel seçim. Biri ağır parfümden hoşlanırken diğeri daha hafif parfümlerden hoşlanır. Siz ise aklınızı kullanıp bu iki kadının farkını anlayacaksınız. Birisi ağır severken diğeri neden hafif seçiyor diye düşüneceksiniz. Ve göreceksiniz ki bazı kadın tipleri ortaya çıkacak. Diyelim ki daha önce hiç görmediğiniz ve tanışmadığınız bir kadına rastladınız. Önceden yaptığınız analizler kısa bir konuşmada bu kadının hangi parfümlerden hoşlandığını bile anlamanıza yetecek. Hata payı olacaktır. Ama hiç atılım yapmamaktan iyidir.
Kadınlarla arkadaş olmanın bunun gibi yüzlerce artısı var. Ama şöyle bir mevzu da var. 10 üzerinden 5'in altındaki kadınlar arkadaş olmaya daha elverişli. Çünkü o kadınlar genelde 10 üzerinden 5'in üzerindeki kadınlarla takılıyor ve onları tanıyor. Bir nevi yancıdırlar kendileri. Size hem bilgi verirler hem de kendilerini pek beğenmedikleri için arkadaşlığa daha yakınlardır. 10 üzerinden 7'nin üzerindeki kadınlar ise genelde arkadaş olmak istemezler. Çünkü her erkeği elde edebileceklerini düşünürler ve sizin onlara arkadaşça yaklaşmanız onları geri çeker. Çünkü sizi elde edemediklerini düşünürler ve friendzone'dan atarlar. Kadınlarla arkadaşlık kurmak bir nevi eğlencelidir de. Kadınlarla konuşma kabiliyetiniz arttıkça daha mutlu olursunuz. Bunun yanı sıra çevreniz genişler ve her kadınla birlikte olma düşüncesi yok olur. Her kadınla birlikte olma düşüncesi fazlasıyla toksik bir düşüncedir. Kadınlarla aranızı bozar ve asla arkadaş dahi olamazsınız. Düşünceleriniz hareketlerinize yansır ve kadınlar bunu anladıkları anda sizden uzaklaşır, sizden soğurlar. Kadınlarla arkadaş olun. Onları keşfedin. Ne düşündüklerini, ne istediklerini öğrenin. Bu size çok şey katacak.